Merhaba, diyetisyen Arzu Gökmen ben. Bugünkü konumuz ara öğünler. Biz neden ara öğün yapmalıyız? Ara öğünler sağlık, ara öğünler, ara öğün yapmanın sağlık için faydası nedir? Ve e, günlük koşuşturmalarımızda ana öğün atladığım, atlamamıza rağmen ara öğünleri nasıl aklımızda tutacağız? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi özellikle ara öğün yapmak, üç saatte bir mideyi doldurmak bize kalıcı kilo kontrolü sağlıyor. Yani iştahımızı dengede tuttuğu için bir sonraki öğünde çok daha fazla yemek yememizi engelliyor. Dolayısıyla kilo vermek istiyorsak veya kilo almak istiyorsak e, ara öğünlere muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da aynı şekilde ara öğün yapmak bazal metabolizma hızımızı arttırır. Peki bazal metabolizma hızını arttırır ne demek? Şimdi biz her zaman söylüyoruz, metabolizma hızım düştü o yüzden kilo veremiyorum ya da metabolizma hızım düştüğü için çok yemek yiyorum ve benzeri. Dolayısıyla biz şayet ara öğün yaparsak bazal metabolizmamızı arttırmış, yani enerjimizi arttırmış oluruz. Dolayısıyla e, kilo vermemizde daha etkili bir yöntem olan ara öğün yapma seçeneğini seçmiş oluruz. Çünkü fiziksel aktivitenin yaptığı metabolizma arttırma, metabolizma hızı arttırma işini ara öğün tüketmek de yapabilir. Peki biz ara öğünleri nasıl yapacağız? Yani ara öğünde ne yiyeceğiz ya da kaç saatte bir ara öğün yapmamız lazım? Şunu unutmayalım. üç saatte bir mide boşalıyor. üç saatte bir mide boşaldığı için bizim üç saatte bir daha az yağlı, kalorisi yüz ila iki yüz kaloriyi geçmeyecek sağlıklı atıştırmalıklar dediğimiz besinleri ara öğün olarak tüketmemiz gerekiyor. Peki bu besinler hangileridir? Örneğin <clears throat> siz dört tane kuru kayısı ya da iki üç tane tam ceviz içini birlikte yediğinizde zaten toplam ortalama yüz kalori almış olursunuz. Ve bu yüz kaloriyle birlikte ceviz ve kuru meyveden aldığınız lif de kan şekerinizi dengede tutmaya yarar ve bir sonraki öğünde çok daha az yemek yemiş olursunuz. Veya dışarıdasınızdır, koşturuyorsunuzdur, ne bulacağızdır. Her yerde marketler var. Marketlerden probiyotik yoğurt alabiliriz veya süt, eğer seviyorsak süt tüketebiliriz. Ayran alıp ayran içebiliriz. Ya da bunun yanında galeta, grissini gibi e, lif oranı yüksek, tabii bunların kepeklerini tercih edelim ya da tam buğdaylarını tercih edelim. Lif oranı yüksek gıdalardan bir ya da iki tane tüketmek hem ara öğün yapmamız, yapmış olmamızı sağlıyor hem de e, bir sonraki öğünde daha az tüketmemize yardımcı oluyor. Gaz, şişkinlik, hazımsızlık ya da gece yemek yemek gibi problemlerde de ara öğün yapmak ciddi bir çözümdür. Yani siz şişkinlik probleminiz varsa ya da ne bileyim kabızlık, gaz gibi şikayetleriniz varsa bunu şikayetleri çözmek için beslenmenizde de aynı şekilde e, ara öğünlerinize dikkat etmek zorundasınız. Çünkü mide boşalmayı, boşalmasını takip etmek zorundasınız. Dolayısıyla ara öğünler mide ve bağırsağınızı rahatlatmakta da etkilidir. Bunun yanında reflü şikayetlerinde de aynı şekilde etkilidir. Zaten diyabet hastaları mutlaka üç saatte bir beslenmek zorunda ve en sağlıklı beslenmenin de zaten e, ara öğünlere dikkat edilerek yapılan beslenme şekli olduğunu biliyoruz biz. E, peki başka hangi örnekler verilebilir? Ya da neyi tatlı yemek istiyorsam şayet ara öğünde hangi tatlıları yiyebilirim? Bunlar bize çok gelen sorulardır. Biz diyoruz ki özellikle işte kabak tatlısı ya da sütlü tatlı ya da armut tatlısı gibi daha hafif tatlıları tercih edelim eğer ara öğünde tüketeceksek. Yanında da daha proteinli süt ya da ayran gibi içecekleri tercih edelim. Ama mutlaka bir sonraki öğünde sebze gibi daha e, düşük kalorili gıdaları tercih edelim. Yani sebze yemeği, salata, yoğurt gibi gıdaları tercih edelim diyoruz. Sağlıcakla kalın. Merhaba, diyetisyen Arzu Gökmen ben. Bugünkü konumuz ara öğünler. Biz neden ara öğün yapmalıyız? Ara öğünler sağlık, ara öğünler, ara öğün yapmanın sağlık için faydası nedir? Ve e, günlük koşuşturmalarımızda ana öğün atladığım, atlamamıza rağmen ara öğünleri nasıl aklımızda tutacağız? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi özellikle ara öğün yapmak, üç saatte bir mideyi doldurmak bize kalıcı kilo kontrolü sağlıyor. Yani iştahımızı dengede tuttuğu için bir sonraki öğünde çok daha fazla yemek yememizi engelliyor. Dolayısıyla kilo vermek istiyorsak veya kilo almak istiyorsak e, ara öğünlere muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da aynı şekilde ara öğün yapmak bazal metabolizma hızımızı arttırır. Peki bazal metabolizma hızını arttırır ne demek? Şimdi biz her zaman söylüyoruz, metabolizma hızım düştü o yüzden kilo veremiyorum ya da metabolizma hızım düştüğü için çok yemek yiyorum ve benzeri. Dolayısıyla biz şayet ara öğün yaparsak bazal metabolizmamızı arttırmış, yani enerjimizi arttırmış oluruz. Dolayısıyla e, kilo vermemizde daha etkili bir yöntem olan ara öğün yapma seçeneğini seçmiş oluruz. Çünkü fiziksel aktivitenin yaptığı metabolizma arttırma, metabolizma hızı arttırma işini ara öğün tüketmek de yapabilir. Peki biz ara öğünleri nasıl yapacağız? Yani ara öğünde ne yiyeceğiz ya da kaç saatte bir ara öğün yapmamız lazım? Şunu unutmayalım. üç saatte bir mide boşalıyor. üç saatte bir mide boşaldığı için bizim üç saatte bir daha az yağlı, kalorisi yüz ila iki yüz kaloriyi geçmeyecek sağlıklı atıştırmalıklar dediğimiz besinleri ara öğün olarak tüketmemiz gerekiyor. Peki bu besinler hangileridir? Örneğin <clears throat> Siz dört tane kuru kayısı ya da iki üç tane tam ceviz içini birlikte yediğinizde zaten toplam ortalama yüz kalori almış olursunuz. Ve bu yüz kaloriyle birlikte ceviz ve kuru meyveden aldığınız lif de kan şekerinizi dengede tutmaya yarar ve bir sonraki öğünde çok daha az yemek yemiş olursunuz. Veya dışarıdasınızdır, koşturuyorsunuzdur, ne bulacağızdır. Her yerde marketler var. Marketlerden probiyotik yoğurt alabiliriz veya süt, eğer seviyorsak süt tüketebiliriz, ayran alıp ayran içebiliriz ya da bunun yanında galeta, grissini gibi e, lif oranı yüksek, tabii bunların kepeklerini tercih edelim ya da tam buğdaylarını tercih edelim. Lif oranı yüksek gıdalardan bir ya da iki tane tüketmek hem ara öğün yapmamış, yapmış olmamızı sağlıyor hem de e, bir sonraki öğünde daha az tüketmemize yardımcı oluyor. Gaz, şişkinlik, hazımsızlık ya da gece yemek yemek gibi problemlerde de ara öğün yapmak ciddi bir çözümdür. Yani siz şişkinlik probleminiz varsa ya da ne bileyim kabızlık, gaz gibi şikayetleriniz varsa bunu şikayetleri çözmek için beslenmenizde de aynı şekilde e, ara öğünlerinize dikkat etmek zorundasınız. Çünkü mide boşalmayı, boşalmasını takip etmek zorundasınız. Dolayısıyla ara öğünler mide ve bağırsağınızı rahatlatmakta da etkilidir. Bunun yanında reflü şikayetlerinde de aynı şekilde etkilidir. Zaten diyabet hastaları mutlaka üç saatte bir beslenmek zorunda ve en sağlıklı beslenmenin de zaten e, ara öğünlere dikkat edilerek yapılan beslenme şekli olduğunu biliyoruz biz. E, peki başka hangi örnekler verilebilir? Ya da neyi tatlı yemek istiyorsam şayet ara öğünde hangi tatlıları yiyebilirim? Bunlar bize çok gelen sorulardır. Biz diyoruz ki özellikle işte kabak tatlısı ya da sütlü tatlı ya da armut tatlısı gibi daha hafif tatlıları tercih edelim eğer ara öğünde tüketeceksek. Yanında da daha proteinli süt ya da ayran gibi içecekleri tercih edelim. Ama mutlaka bir sonraki öğünde sebze gibi daha e, düşük kalorili gıdaları tercih edelim. Yani sebze yemeği, salata, yoğurt gibi gıdaları tercih edelim diyoruz. Sağlıcakla kalın.